Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Hexxit bölüm 3'e kaldı, bölüm 3'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evin camlarını yapacaktık. İşte şu kitaptaki şeyleri. Neyse. Devam ediyoruz. Ben ne yapacaktım? Şu kitaptan baltanın yapımına bakacaktık. Bakalım. Kürek. Önce kürek diyor. Ama biz önce balta yapacağız. Balta yapmak için bizim köyden şuna araklamamız lazım. Bir şundan bir şundan. Tamam, bu kadar basit. Hadi bakalım. Araklıyorum. Gidiyorum araklamaya. Neredeydi o ev ya? Bir şurada bir yerde vardı. O evi almıştık sanki. Bakayım mı? Aynen, bu eve girmiştik. Almamıştık. O şeyden burada yok Allah'ım ya. Of. Yok, şimdi öbür tarafa gidiyoruz. Ve arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bakalım şu eve girelim. Bunda da yoksa başka bir köye gideceğiz. Yok mu? Ana yok. Ne yapacağız? Bakayım. Bir daha bakayım bir. Bir daha bakıyorum. Heh. Bak, beyaz olması lazımmış. İlla beyazmış mı ya? Neyse, ben gideyim bakayım başka bir yere. Burası ne ya? Bana var, fark ettim. Bu ne? Hayır, o kadar içine girdik, şey spawner kırdık, bir şey çıkmadı. Sandık mandık. Neyse ya, boşver, bu ne alaka ya. Yapmışlar saçma saçma. İleride kale var galiba. Bakayım. Atlayamadık çünkü koşmadım. Gidiyorum. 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 Şöyle gidelim. Ben bug mu yaşadım acaba? Allah Allah. Bug yaşadım galiba. Neyse. Gidiyorum. Kılıcım da yok. Hiçbir şeyim yok. Böyle boş boş gidiyoruz. Sonra ölürüz, görürüz. Şunları bir alalım mı? Balta yaptım. Bunun için derdik ya. Şu ne kadar hızlı kazıyor ki ya. Çok merak ettim. Güzelmiş ama. Başka bir köy var mı ki şuralarda? Bakayım map'tan bakayım. Buralar. Benim olduğum taraflarda başka yok. Biraz gezsek buluruz aslında ya. Biraz gezelim bakalım. Hem gezmiş oluruz. Şöyle. Şu evde bir şey var mı ki ya? Bakacağım.
Aslında direkt bu eve gelebilirdik de ev yapmakla uğraşmazdık. Ama görmedik. Boş verin, aman gidelim. Şurada bir şey gördüm. Aynen ona gideceğim. Kömürle şey var orada. Bakalım şöyle. Tavuk var. Sandık yok zaten. Aynen sandık. Şimdi gidiyorum oraya ve kazıyorum. Kale var. Aa, küçük aslında. Dalabiliriz belki. Ama ışığımız yok. Kömür var aslında. Şu altını kazabileceğiz mi? Bence o kadar güçlü değil yani. O kadar güçlü değilmiş. Ve onu kazamıyor. Hah, demir demir. En lazım olan şey. Zaten demir hiç çok zor çıkıyor. Ben de anlamıyorum. Diamond bile bebek çıkıyor. Kaç tane oldu? Bakalım. Nerede? Demirimiz 3 taneymiş. Oh. Ben bunu nasıl attım ya? Q'ye falan tıklamadım ki. Ya ben seni nasıl alacağım buradan? Neyse boş ver. Her yerde çıkıyor zaten. Her yerde çıkan bir şey olduğu için almama hiç gerek yok. Bayağı bir gezelim. Ha, bize şey de lazım. Biraz çıkın. Kürek var ya. Kalenin üst tarafında belki bir şey vardır. Şu yandan bir gidelim yandan biraz. <laughs> Adamın kafasına baltayla dalacağım. Üstte bir şey yoktur. Şöyle. Kamışları almayalım. Alalım, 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 alalım. İşte hayvan gibi damla. Aa. Eyvah, spawner var, spawner. Şu tepeye çıkabilirsem. Bakıyorum. Aha, birden donuyor. Neyse biz çıkalım, boş ver. Ve görmedik, tamamdır. Şuraya çıkmam için şunu alalım, şöyle koyalım. Ölürsek bu kaleye gerisini patlatacağım. Neyse boş ver, gidelim. Uf be, yakıyor ya, bu ne ya? Of, oraya gidebilsem keşke. Neyse şimdi o kadar hemen ölürüz zaten. Üstte sandık varsa iyi. Var. Acayip derece şanslıyım. Ne çıkacak? Tabi blok var mı?
Eyvah, şansa bak. Düştük. Şimdi ben oraya durun bakalım. Çıkmaya çalışacağım. Yetmeyecek. Ya. Böyle bir şans yok ya. Üstte adam var. Aynen. Nasıl kaçabiliriz ki buradan? Şuradan yardırabiliriz de. Kaçma şansımız. Ya orada düşmeseydim var ya alırdım yani. Eyvah, orada da adam var. Nasıl kaçabiliriz ki burada? Biri bana ok atmış. Ya salak ya. Nerede ok atmaya çalışıyorum? Mal işte. Bazen de mal mal şeyler. Oo helal. Nasıl vurdum ben orada? Nerede? Öldük.